Ben geleneksel Türk gölge oyunu ustası Suat Beral. Meslekte 41 yıl ahilik ve hicazetle yetiştiğim bir ortamda Karagöz ve Hacivat'ı Türk toplumunun özel değerini, önemli değerini Türkiye'mde ve dünyanın birçok yerinde temsil ediyorum. Hayali kimliğine baktığınız zaman gerçekten tasvirini yapan, ışığını kuran, perdesini yakan, aynı zamanda hikayelerini oluşturan kişilere derler hayali. Peki Şeyh Küşteri dönemine baktığınız zaman da nedir? Şeyh Küşteri dönemi tabi bundan 455 yıl önce baktığınızda Padişahlık Orhan Gazi dönemiyle ilgili bir hikayesi yer almış. İşte camide çalışmasıyla Karagöz ve Hacivat'ın. Orhan Gazi dönemi gerçekten aslında çok değerli, çok önemli bir nokta. O camide çalışıyor olması niçin? İşte Karagöz ve Hacivat'ın da işe ihtiyacı söz konusudur. Karagöz ne yapar? Demirci ustasıdır. Hacivat ne yapar? Duvarcı ustasıdır. Ve orada o inşaat işinde çalışmışlar. Tabii onların nuhteli konuşmalarından dolayı inşaatın yavaşlamasıyla ilgili bir hikayeleri vardır. O hikayelerin sonu da biraz hazin sondur aynı zamanda. Karagöz gerçekten saraylarda yaşatılmış. Yani padişah tarafından itibam görmüş aynı zamanda Karagöz ve Hacivat. Yani saraylarda durmuşlar. Efendim şehzadelerin sünnet düğünlerinde Karagözler oynatılmış. O derece yani. Dolayısıyla ben hikayenin bu güzel ve tebessümlü noktasında olan bir yapının içerisindeyim. Gençlerimize ve toplumumuza bu kültürü, bu sanatı anlatırken hikayelerimiz de aslında bir manada gerçekçi olmalıdır diye düşünüyorum. Dünyanın birçok yerine gittiğim zaman da sadece Türkiye'de değil, dünyanın farklı yerlerinde de Endonezya, Java, Çin ve bunun gibi birçok noktasına baktığınızda gölge sanatları ile ilgili çalışmalar var ve herkesin bir hikayesi söz konusu. Ama bizim genel kültürümüzde, toplumsal değerimizde eğer Karagöz'ü anlatacaksak, gençlere sevdireceksek hikayelerin içeriğine çok iyi dikkat etmemiz gerektiğini ortaya koymaya çalışıyorum açıkçası. Sanat, kültür çok değerli, çok önemli ama dokunduğunuz kişiler, şimdi yeni bir nesil, yeni bir kuşak var etrafımızda. Onları bir şeyleri öğretirken, bir şeyleri paylaşırken gerçekten ilk önce sizin donanımlı olmanız gerekiyor. Gösteri sanatları öğrencileri de bu konuda gerçekten çok heyecanlılar. Karagöz'ü ilk elden nasıl yapıldığıyla ilgili bu konunun heyecanını yaşadılar onlar da. Tarihimiz çok önemli çünkü toplumsal değer dedik. Tarihimizle kültürümüzü iyi algılatmamız lazım. Karagöz evet bir eğlence kültürüdür ama bir o kadar da eğitici, öğretici, bir o kadar da düşündürücüdür. Onun için hep beraber Karagöz sevdalısı olmak ve Karagöz'ü sevmek ama toplumumuzun da kendi içinde barındırdığı diğer karakterleri de unutmadan Tuzsuz Deli Bekir, Beberuhi ve Zenneler tiplemeleri gibi örnekleri de unutmadan bu kültürü hep beraber yaşatmak adına heyecan duyduğumuzu ve heyecanımızı hep beraber yaşamak noktasında olmak için de Karagöz sevdalısı olmaya devam edelim diyoruz bizler.
Geleneksel Türk gölge oyununda tabii ki hiçbir zaman vazgeçilmesi gerekmeyen ama olması gerekenlerden de bahsedersek bir hayalinin tanımında ilk önce tasvirini yapan deriz. Bu görmüş olduğunuz Karagöz ve buradaki birçok çeşidin örneği hep deriden yapılan çalışmalardan olur. Dolayısıyla bu işin piri olan Şeyh Küşteri, tabii Karagöz ve Hacivat öldükten sonra derinin üzerine çalışmalar yapmış ve hayaliler de aynı geleneği içerisinde yer almışlar. Çünkü zaten bir hayalinin tanımı da işte Karagöz'ü oynatan, efendim tasvirini yapan, perdesini kuran, ışığını yakan, hikayesini yazandır. Dolayısıyla bu tasvirlerin önemi çok değerli. Şimdi bu tasvirlerin nasıl yapıldığını, hangi aşamalardan geçtiğini, nasıl yaptığımı göstereceğim bir bölümde. O da şu şekilde. Tabii ki en önemlisi tasvir dediğimiz zaman hangi deriden olması gerekiyor, nasıl olması gerekiyor? Başladığı noktada geçmişte tabii ki deve derisi üzerine yapılmış. Ama şimdi malum deve her zaman her noktada olmadığından dolayı, deve derisi olmadığından dolayı kısacası dana derisi üzerine de yapıyoruz. Tabaklanmış bir deriden bahsediyoruz. Şeffaf ve saydam. Dolayısıyla biz bunu bir tasvir yapacaksak bir kalıbımız oluşuyor. Örnek diyelim bu kalıp. Bu üst bölge dediğimiz noktayı bu derinin üzerine koyuyoruz. Sonra bunun etrafından çizmemiz gerekecek. Ne gereksinime ihtiyacımız var? Bir kaleme ihtiyacımız var. Bu kalemle de derimizin üzerine, tabaklanmış derinin üzerine koyduktan sonra etrafını bu şekilde çizerek tasvirimizin en azından şeklini belli etmiş oluyoruz. Daha sonraki aşamada tabii ki derimizden kullanacağımız parçayı aldıktan sonrasını, bir fazlasını tabii ki bırakacağız. Makas yardımıyla şu şekilde kabaca etrafından kestikten sonra rahat çalışabilmek için diğer parça deriyi bırakıyoruz. Şimdi bunun üzerinde tabii ki çalışacağımız için kenarlarından bu şekilde kesip acele etmeden, çünkü deri kağıt gibi de değil. Hadi kağıdı bir şekilde göz ardı edersiniz ama deri çok değerli, çok kıymetli. Acele etmeden çalışmak lazım ki hatları düzgün çıksın. Tabii benim meslekte 41 yıl olunca artık pratik kazandığım bir noktası var. Ben bunlardan yüzlerce, binlerce yaptım diyeyim. Hiç abartılı olmaz.
Bazen kalın deri olur, bazen ince deri olur. Ama tasviri nasıl yapılacağını bilirseniz, neyi nereye koyacağınızı bilirseniz, yani üst bölgesi, alt bölgesi, burada çok teknik gerektiren bir cümle söylüyorum. Onu iyi hesap etmeniz gerekiyor. Şimdi bu kalıpladığımız ve kenarlarından kestiğimiz derimizin ikinci aşaması da çizimden geçer. Yani işleme yapmadan önce çizimini de yapacağız ki hangi hatlar üzerinden gideceğimizi öğrenelim. Yapacağımız çizim ve arkasından işleyeceğimizde nevregan dediğimiz bu bıçak. Tabii sırayla yine gitmiş olalım. Şu şekilde koyduğunuzda deriyi çizeceğiz. İç hatlarını detaylandırmış olacağız. İşte ben mesela böyle yaka kısmı dediğim yerden başladım. Şöyle el kısımları ortaya çıkartalım. Şu şekliyle. Evet. Yine aynı şekilde bu kısımlarını da yapmış olalım. Dedim ya ben işin artık yıllardır pratiğinde nasıl ve nerelere çizeceğimi bildiğimden dolayı elim alışmış. Şu şekilde göz hatlarını da belirliyoruz. Kulakları ve sakal kısmımız. Tabii Karagöz'de yuvarlak bir sakal yapısı vardır. Hacivat'ta da sivri. Şimdi Karagöz'ümüzün çizimini yaptık. İşleme boyutuna geçeceğiz. Tabii birkaç tane örnekli nevreganlar vardır. Bir tane değildir. Kimisi detay noktasında, ince noktada çalışırsınız. Kimisini de düz hatlarda çalışırsınız. Arada bir farklılık vardır muhakkak. Şimdi işleme teknik noktasında da tabii olması gereken bir tahta olması gerekiyor. Çok sert olmaması çok önemli tahtanın da. Ve bu nevregan bıçaklarımızla çizmiş olduğumuz bu noktalardan acele etmeden açtığımız deliklerin sıralı olması çok önemli. İşte el sanatı dedik ya, burada gerçekten Karagöz aslında bir süsleme sanatıdır. Eliniz ne kadar iyi olursa, diliniz ne kadar güzel olursa o kadar yaptığınız işte gerçekten karşılık buluyor. Gördüğünüz gibi burada delikler açıldı. Niçin? Bizim perdemize bu tasvirleri koyduğumuz zaman ışığın geçirgenliği çok önemli. Dolayısıyla bu tasvirler işlenirken dediğim gibi özellikle vurgu yapıyorum, acele etmeden yapmak gerekiyor.
Hem yaptığınız iş güzel gözüksün, hem de bu sanatın gerçekten yaşayabilmesi ve yaşatılabilmesi için doğru şeyler yapmak çok önemli. Deride yaptığınız her çalışma bir sanat eseridir aslında. Uzun yıllar size hizmet eder. Uzun yıllar kalıcılığı olur. Onun için atalarımızı geçmişte böyle güzel bir buluşun içerisinde yer almışlar. Hiçbir şey boş değil tabii ki. Gördüğünüz gibi böyle bu delikleri açıp, evet, şu şekliyle görüyorsunuz. Bir yol haritası belirlenmiş oldu. Tabii ki bu işlemden sonra boyama işlemi dediğimiz boyaların da nasıl bir tarifini yapmak lazım? Kök boyasıdır. Yani doğadan elde edilen bitkilerden yapılan bir boya cinsidir. Bu da deride özellikle kendi doğallığı gereği birbirlerine kaynaşma sağlıyorlar. Hem deri hem boya. Ve kalıcılığı da çok uzun süreli oluyor bahsettiğim gibi. Ama ben meslekte 41 yıl içerisinde boyanın gelişiminde, tasvirin gelişiminde birçok şey kattığımı düşünüyorum. Çünkü sayısız tasvirler yaptığımı izah etmiştim. Sanat zaten böyle bir şey. Kültürü yaşatmak, sanatın varlığını hissettirebilmek için çeşitler yapmanız lazım. Çeşit çeşit olması çok önemli. Şimdi boya kısmıyla ilgili bakalım. Ben genelde açık renkten koyu renge gitmeyi çok yeğlerim. Olması gereken kural bana göre odur. Şu şekilde açık renk, şu gördüğümüz üç kısımlarına sürüp, boyayı yalnız acele etmeden sürmek gerekir yine. Emmesi açısından boyayı iyice nüfuz etsin. Çok kısa bir bekletirim. Sonra yeşili kullanırım. Dedik ya, süsleme sanatıdır aynı zamanda. Perdede Karagöz, Hacivat veya Beberuhi, Tuzsuz Deli Bekir gibi birçok örneğin de kıyafetleri çok önemli. Kısacası giysi çok önemli üstündeki. Onun için işin hakkını vermek lazım. Bakın görüyorsunuz nasıl canlandı. Karagöz kendini hissettirmeye başladı. Şimdi kırmızı işlemine geçiyorum. Kırmızının canlılığına da dikkat ederseniz gerçekten boyaların üzerine ne kadar bir emek vermişim ortaya çıkar.
Yani bu sanat gerçekten bir emek istiyor. Doğru yaptığınız sürece Allah her zaman doğrunun yanında. Sanatta, kişilik de her zaman varlığını doğru manada aktaracağınız nesillere göre de doğru örnek teşkil etmiş oluyor. Şu dudak kısmı aynı şekilde boyanın ön tarafı ve arka tarafı dediğimiz yerlere sürülmesi çok önemli. Yani bu mesleği yapmaktan gerçekten hamdolsun onur duyuyorum. Ama kendimi geliştirme noktasında her zaman açığım. Yaşım 54, artık 55'te diyebiliriz yani. Gerçekten karşınıza güzel örnekler böyle çıkmış oluyor. Şimdi bir de kontur dediğimiz noktaları vardır. Yani sakal kısmı ve ayrıştırıcı dediğimiz renklerin ayrıştırıcı yerleri vardır. Onları da sürdüğünüz zaman işte Karagöz'ümüz bu şekilde karşımıza çıktıktan sonra aynı şekilde de bir bütün oluşturup eklem yerlerini yapıyorsunuz. Karagöz ortaya çıkmış oluyor. Bir de tasviri yaparken diyoruz ya, hep bunlarla konuşmak lazım ki Karagöz kendini yalnız da hissetmesin. Ben çok mutlu oluyorum mesela böyle bittikten sonra onunla konuşmayı. Yani Karagöz nasılsın? <laughs> Hacivat ben iyiyim yahu. Aa, dur bir dakika ya. Ne oluyor? Hacivat, Hacivat nerede?
Ah sevgili Karagöz'üm, ah sesimi duydun mu?
<laughs> Ben duydum, sen beni duydun mu yahu?
Ama sevgili Karagöz'üm ne kadar güzel olmuşsun.
Hacivat sağ ol yahu. Ustam Suat Veral sayesinde <laughs> tekrar hayata döndüm ben yahu.
Ah sevgili Karagöz'üm, ah ustalarımız olacak ki hayat bulacağız biz. Kültürler yaşayacak yahu.
Vay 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 vay. Ağzına sağlık vallahi yahu.